Ahir zamanla ilgili Peygamber Efendimizin çok detaylı açıklamaları var.
Hmm.
Ahir zamanda e, Mehdi'nin zuhur edeceği, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ineceği e, belirtilmiştir ve bunun bütün alametleri oluşmuştur.
Hmm.
Peygamberimizin belirttiği hadisler zayıf denen, mesela geçerli değildir denen hadisler doğru çıkmıştır. Ve böylece sahih olduğu anlaşılmıştır hadislerin. Çünkü hadisin sahih olduğu biz şöyle anlarız. Hadis gerçekleşirse hadis demek ki doğruymuş. Mesela iki Ramazan'da güneş tutulması olacak diyor Peygamber Efendimiz. bin dokuz yüz seksen bir yılında ve bin dokuz yüz seksen iki yılında oldu. İran ve Irak savaşı olacak diyor aynı dönemde. Bunların hepsi aynı dönemde olacak diyor Peygamberimiz. Yani tesbih taneleri gibi peş peşe olacaklar diyor. Ekim bin dokuz yüz seksen yılında İran'la Irak savaştı. Afganistan'ın işgali olacak diyor Peygamberimiz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında oldu. Fırat'ın suyunun kesilmesi olacak diyor. Bu da oldu. Aynı yerde kan dökülecek diyor. Anarşi olacak diyor Peygamberimiz. Bu da oldu. Şu an devam ediyor P K K terörü.
Hmm.
Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları olacak diyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında Ramazan ayının on beşinci günü ay, yirmi dokuzuncu günü de güneş tutuldu.
Hmm.
bin dokuz yüz seksen iki yılında da Ramazan ayının on dördüncü günü ay, yirmi sekizinci gününde yine güneş tutuldu. Üst üste oldu. Kuyruklu yıldızın doğması bin dokuz yüz seksen altı yılında oldu. Halley kuyruklu yıldızı çıktı.
Hmm.
Kabe baskını ve Kabe'de kan akıtılması Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda oldu. Katliam sırasında dört yüz iki kişi öldü. Peygamberimiz bunu belirtti. Aynısından çıktı. Güneşten bir alametin belirmesi. bin dokuz yüz doksan altıda güneşte büyük bir patlama yaşandı. Son yüzyılın en büyük güneş patlamasıydı bu.
Hı hı.
Bir ordunun kaybolması. iki bin üç Irak Savaşı'nda Irak ordusu çölde kayboldu. Bağdat'ın alevlerle tahrip edilmesi iki bin üç Irak Savaşı'nda oldu. Tozlu dumanlı bir fitne on bir Eylül iki bin birde oldu. Irak'ın yeniden yapılanması, yeniden yapılanacak diyor Peygamberimiz. Bu da oldu. Hatta Irak'ın para birimi geçersiz hale gelecek diyor Peygamberimiz. Bu da oldu.
Hmm. Hı hı.
Rüzgar ve kasırgalar, mesela Katrina kasırgası iki bin beş, Ike kasırgası iki bin sekiz ve devam ediyor. Birçok rivayet var. üç yüze yakın hepsi oluştu. Bu yüzyıl hep mucizeler, olağanüstü olayların çağıdır. Ve dikkat edersen sürekli olağanüstü olaylar oluyor. Depremler aynı şekilde, diğer olaylar aynı şekilde, bunların hepsi Hazreti İsa'nın iniş alametleridir. Ve üç yüze yakın alamet vardır. Hepsi oluşmuştur. Mesela Afganistan işgali Mehdi'nin zuhur alametidir. Ee, Irak'ın işgali aynı şekilde. Ee, Fırat'ın suyunun kesilmesi barajda kesilmiştir. Aynı şekilde Mehdi'nin zuhur alametidir. Aynı zamanda İsa'nın iniş alametidir. O zuhur alametidir. Kuyruklu yıldızın çıkışı, Halley, kuyruklu yıldızı biliyorsun çıkmıştır. Güneşte büyük bir alamet olması, yüzyılın en büyük güneş patlaması olmuştur. Bu yüzyılda olmuştur. Bu da Mehdi'nin ve Hazreti İsa'nın çıkış alametlerindendir.
Buna ait çok çok fazla alametler var. Yani saymakla bitmez. Hepsi zuhur etmiştir. Ve çok önemli bir nokta, bunların tamamı yirmi otuz yıl içerisinde olmuştur. Yani yirmi otuz yıl içerisinde bu alametlerin tamamı oluşmuştur. Tarihte hiçbir devirde bunlar oluşmamıştır bir arada. Hatta Peygamberimiz detay vermiştir. Ramazan ayında on beş gün arayla ay ve güneş tutulacak diyor Peygamberimiz. Aynısıyla olmuştur. Hatta iki yıl üst üste olmuştur. Ramazan ayına rast gelmiştir. on beş gün arayla ay ve güneş tutulmaları. Bu mucizelerden ve İncil'in izahlarından, Kur'an'ın işaretlerinden, Peygamberimizin hadislerinden altın çağa, güzel bir çağa girdiğimizi anlıyoruz. Muhteşem bir çağ olacak. Darwinizme insanlar gülecek önümüzdeki on yıl içerisinde. Biz buna nasıl inandık? Nasıl koskoca profesörler, bilim adamları buna inandı diye kendileri de şaşıracaklar, halk da şaşıracak. Yani şeytana nasıl bu konuda kandık, bizi nasıl kandırdı diye e, şeytanın gücüne de hayret edecekler. Yani çünkü şeytan aklı zayıf, e, gücü zayıf bir varlıktır. Buna rağmen insanları kandırmıştır. Ve büyük bir mucize olmuştur. Mesela diyor ki rivayette İsa bakar, dünyadaki her yeri görür diyor baktığında. Şimdi mesela bir kumanda odası oluyor televizyonda, her yeri görebiliyor insan isterse.
Evet.
Veya uydudan yayın yapan yerlerde bir yerleri bir noktaya getirildiğinde biliyorsunuz Türkiye'de de bu mümkün. Kuş bakışı yukarıdan orada ne olup bittiğini görmek mümkün oluyor üstten çekim. Bu mesela bir mucize bu.
Evet.
Mesela e, dikili taştan bir İstanbul'da e, şeytanın bağıracağı e, söyleniyor ve denir ki diyor o öldü. Yani Darwinizm, materyalizmin öldüğü duyurulacak diyor. İstanbul'da dikili taştan bağırır diyor. De, der ki diyor o öldü. Şeytanları da hayrette bırakacak şekilde diyor radyo ve televizyon gibi yayın organlarından bu ilan edilir.
Evet.
Buna işaret ediyor diyor. Ve çünkü bütün dünya duyacak diyor. Bu çok önemli. İstanbul'da dikili taştan bağırır ve bütün dünya bunu duyar diyor.
Evet.
Mesela İsa Aleyhisselam'ın dünyanın her yerini gezeceği, o zamanki tarımın, yapılan tarımda öküz kullanılmayacağı, öküzsüz ve sabansız makineli tarıma işaret ediyor. Açık açık söylüyor rivayet.
Evet.
Çok çok acayip.
Evet.
Öküz kullanılmaz diyor. Öküzsüz ve sabansız ekilecek. Buğday ekildiğinde ya tohum ekildiğinde olağanüstü ürün alınacak deniyor rivayetlerde. Bu da son zamanlarda gelişti biliyorsunuz.
Gelişti. Evet.
Evet, bunların hepsi gerçekleşti.
Evet.
Mesela çöller yeşerecek diyor Suudi Arabistan. Çölleri yeşerdi hakikaten. Mesela insanlar bu olur mu öyle şey derlerdi o zamanlar belki. O zamanın insanlar çöl nasıl yeşersin? Çöllerde yeşerdi. Çöllerde hatta havuzlar oluşturdular. Değil mi?
Evet.
Oteller yaptılar.
Evet.
Olağanüstü süs ve güzellik meydana geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne söylediyse tamamı oluştu. Bu saydıklarım üç yüze varıyor bu saydıklarım. Ben çok küçük bir bölümünü saydım.
Evet. Evet.
Ve hepsi bunların yirmi otuz yıllık bir zaman dilimi içinde gerçekleşti.
Tarihte yirmi otuz yıllık zaman dilimi içerisinde bu kadar alametin bir arada olduğu olay hiç olmadı. İlk defa oluyor bu.
Evet.
Onun için ahir zaman olaylarının e, anlatımındaki izahlar tamamı net, doğru izahlar.
Evet.
Ve Peygamber Efendimiz'in sözü olduğu da açık açık belli oluyor inşallah. Çok güzel bir çağa doğru gidiyoruz. Ne Darwinizm kalacak, ne materyalizm, ne komünizm, ne faşizm, ne ateizm, hiçbir şey kalmayacak.
Evet.
Sadece hak ve hakikat, İslam dini kalacak, tek bir din kalacak. İnsanların tamamı kardeş olacak.
Evet.
Her yere sevgi, barış, kardeşlik hakim olacak. Hatta e, mal o kadar bollaşacak ki diyor, İnsanlar aldıkları maldan utanacaklar, geri vermek isteyecekler malı. Fakat alınmayacak diyor.
O günler